Ben Oğuz. Bugün biraz komik bulacağınız bir duyuru videosu çekeceğim. Çekiyorum. Lan şey, bugün sabah yani dün akşam bir film izledim. Ondan esinlenerek bugün çektiğim 4, burada 4, pardon 5 şeyle beraber, birinci bölümle beraber 5 tane video çektim. Bu videolar ne? Bugün yüklediğim 2 tane duyuru videosu. Bugün yüklediğim birinci bölüm. Tamam. Birinci bölüm. Ve yükleyeceğim Minecraft Survival 2 ve Sikko bir oyun Realm of the Mad God diye bir oyunun videosunu çektim. Onu da yükleyeceğim. Ben 5 videoda hayvan gibi konuşmuşum. Yaratık resmen, yani gören yaratık sanır. Öyle konuşmuşum. Onun için kusura bakmayın. Yani videoda olduğumu resmen unutmuşum öyle. Yani kendimi kaptırmışım çok dün akşamki filme. Bildiğin düz öküzce konuşmuşum yani. Öküzce, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi 5 tane ben çektim videoyu. Sonra yükledim bu birinci bölümü. İlk bunu yüklemeye başladım, sonra diğerlerini çektim. Şunu yüklemeyi bitirdim. Bir açtım lan dedim, öküz gibi konuşmuşum. Bu ne lan böyle dedim. Neyse işte. Yani kusura, hala kusura diyorum ya, hala ağzına sıçacağım, ağzıma sıçacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Diğer videolarda böyle olmaz, düzgün konuşurum. Ya nasıl yapmışım lan ben onu hala inanamıyorum. Neyse. İşte dediğim gibi bu 5 videoda öküzce konuşmuşum. Öküz yani, ben öküzüm. Kusura bakmayın. Hala bakmayın diyorum ya. Tamam, ben şey yapacağım. Normal konuşmaya döneceğim. Merak etmeyin siz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.